Selam söyle.
Merhaba, merhaba, ben Dimitri, ben traveling in Turkey, Liki Yolu.
Daha yeni bir rüzgar vardı da ateşi söndürdüm ya. Çadırın poli kırılıyordu rüzgardan. Şimdi bir burada bulgur yemeği yapıyoruz. Bu adaların ismi 5 adalar. Russian name?
Тут.
Hepinize yeni bir videodan daha selamünaleyküm. Gelidonya Feneri'ndeydik ve bir gün burada kamp yapmaya karar verdik. Manzara müthiş. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümüne özelde bayraklarını da asmışlar. Orada 3 ada var. Bir adanın ismi en sondakinin Ada City mi öyle bir şey de. Ona bakacağım ya. Çayımız demleniyor. Bu çayımız oldu hatta, çayımızı demledim. Bunda da sıcak su kaynatıyoruz. Biraz 3 kişiyiz. Demliğim küçük olduğundan çok çay içelim diye. 3-5 bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra belki su tedarik edebilirsek, bulabilirsek şuralarda yakında yemek, çay, sohbet, muhabbet, manzara. Müthiş. Şurada bank var. Dün biz geldiğimizde buralar çok doluydu. Şimdi bayağı boşaldı. O yüzden güzel yerleşmemiz lazım. Çadırım da buradaydı. Çadırımı buraya kurdum. Abi gece bir rüzgar vardı. Vallahi polleneyim kırılıyordu çadır ya. Çadır o tarafa yatıyor, bu tarafa yatıyor. Neyse ki bir şey olmadı. Sabah atlattık ya. Kaliteli olacak abi adamın. Mesela yanımda Rus var. Bak onun çadıra bak. Onun çadırı kaliteli. Nasıl gerdirmiş. Bir de polleri de kaliteli. Polleri böyle kalın yani, iyi. Adam bir kuruyor çadırı. Abi rüzgar müzgar bana mısın demiyor. Ben bir kuruyorum. Allah'ım yarabbim. Ne kadar ipinen gerdirsen de boş bak. İpinen oradan gerdirdim. Buradan gerdirdim. Yok, istersen halatına gerdir. Çadır kötü olduktan sonra yine bir bayağı sarsılıyorsun. Çayımızı bir içelim herhalde. Çayımızın suyu doldu. Bunda su, alttaki şu çaydanlıkta da demlik. Orada yaklaşık 1-3 ada var herhalde. Ya 3 ada. Korsan Koyu diye bir yer var. Buradan 3 kilometre gidiyorsun. Orası da güzel, Korsan Koyu. Evet, çayımız oldu. Bu da bizim çayımızın tüpü rüzgarlıydı. Allah, çay dökmeden kaldırırsak ne mutlu bize.
Evet, bunu da dökmeden kaldırabildik.
Вот эти все люди, получаются, как маленькие дети. Безответственные четырехлетние дети, которые ничего не понимают. Вот Путин им говорит, что там злые, значит, украинцы. И они верят. Ну что с них взять, с этих людей?
Ruslar da geliyor, onlar biraz politika konuşuyorlar savaş hakkında ya, o yüzden biraz sert kahvaltıyı boş verdiler.
Блин, реальность такова, что это не маленькие дети, это взрослые люди, которые многие уже жизнь прожили, которым там лет 50, 60, кому-то 25, но тем не менее это уже взрослые люди, образованные, талантливые.
Bak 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 bak.
Невозможно с них взять и снять ответственность и сказать, что ну, они не их, ну, задурили мозги.
İşte. İşte çay. Çay çay.
Ну, если мы допускаем такое, если мы говорим, что ну Путин их облучал 20 лет, ну что вы хотите, то тогда надо простить Чикатило, надо простить Брейвика, потому что они не ведали, что они творят.
Çaya bak ya. Putin, Mutin, Zelenski konuşuyorlar.
И вообще всех преступников, убийц, там, грабителей и всех остальных, просто отпустить и сказать, у них было тяжелое детство.
Burada hazırladık üç beş bir şeyler. Şimdi şu adalara karşı içerim çay ya.
Они, общество их такими сделало. Ну вы же понимаете.
Bir tane daha şey var.
Ну, а что мы
Burası bir fener daha var. O en aşağıda da gözle bile zor görünüyor ya. Akşam da bir ışığı gidip gidip geliyor onun. Mesela bunun sürekli bu Gelidonya Fener'in ışığı sürekli böyle akşam belli bir saatten sonra etrafı böyle dönüyor. Etrafa ışık veriyor ama
Потому что они взрослые люди.
o küçük fenerde öyle bir şey yok. Asıl herhalde fener o fenermiş.
Совершеннолетние, совершеннолетние.
Sonradan yapılmış.
И тебе сосед говорит,
Tabi bazı abilerimden duyduğuma göre yani ben net bir bilgi değil bu.
сосед, который на площадке напротив твоей
Neyse bir kahvaltımızı yapalım hele.
и там вот он по-другому.
Vladimir, come. Dimitri dostumuz gelmiş, Rus. Çok güzel Türkçe konuşuyor ya. Dimitri bir şeyler söyle, selam söyle.
Merhaba, merhaba, ben Dimitri, ben traveling in Turkey, Likya Yolu, start Antalya, finish Karayöz, maybe.
Oho. Dimitri'ye helal olsun ya. Dimitri'ye şimdi çay içeceğiz Dimitri'de de 7 günde gelmiş. Stat gerçekten çok helal olsun ya. Çılgınca. Güzel Türkçe konuşuyor. Biraz Türkçe çalışmış. Biraz da Likya yolunda öğrenmiş. Adam yani bayağı iyi konuşuyor. Kendi derdinden fazlasını çokça anlatabiliyor. Diyorum çok güzel Türkçe konuşuyorsun.
O, teşekkür ederim. Ben seviyorum Türkiye, Türkiye bu country, Turkey food, Turkey people very very good for me.
<laughs> You travel Travel?
Yes, travel.
He. World tour. No world tour?
No world tour.
He. Otostop travel?
Biraz autostop travel.
Oh, beautiful.
Biraz. Biraz. Autostop travel 3 yıl before.
Oh, very nice.
Şimdi only 2 yıl.
He, understand.
3 yıl before start Istanbul, Istanbul finish Mardin.
Yeah. Oh.
2 weeks, 2 weeks.
Oh, very nice.
Yeah. Yes, I like.
Helal olsun. Yalnız var ya, bu gezginlerin veya bu gezginlerin hangi kültüre sahip olursa olsun bir şeyler kaptığını öğreniyorum. Mesela bu benim Rus arkadaşım Vladimir'de pek paylaşım kültürü yok. Mesela bu adam da Rus. Rus City
City Yekaterinburg.
Yekaterinburg.
Süper.
He, Yekaterinburg.
Evet.
I am Moskova, I don't know. Petersburg. Bu.
Sen nereli?
No, Turkish. Turkish tour. Yeah. Yalnız bir şey seyrettim. Mesela adam bir tane elinde mandalini var. Bak kendi erzağı da az. Bir tane elinde mandalini var. Gerçekten paylaşımı o kadar çok öğrenmiş ki bak onu bile ikram ediyor. Mesela bizim diğer Rus'ta o kadar çok yok. O paylaşım kültürü hiç serpmemiş. Gerçekten helal olsun Dimitri'ye. Ya bunlar önemli şeyler. Gelidonya beautiful.
Yes, evet.
Vay be.
All Turkey beautiful.
<laughs> Helal olsun ya. Baya gezmiş. İstanbul'dan Mardin'e full baya bir gezmiş otostopla ya. Gerçekten baya kültürü de kapmış. Türklerden çok kültür kazanmışsın ama helal olsun.
Anlamadım.
<laughs>
Ben biraz biliyorum. Pardon.
Okey. Turkish kültür.
Turkish culture understand.
Yeah, you beautiful.
Anladım. Well, I like too much culture.
He.
Konya another culture, Antalya another culture, Mardin, Istanbul, too much culture.
Evet. Yani öyle karambole boş gezmemiş yani. Gerçekten bayağı bir şeyler kapmış. Helal olsun ya. Dimitri Reis.
If you want,
E? No, no, no. Dimitri Reis Türk çayını çok seviyormuş ya. Buradan diyor giderken diyor sırt çantama koyup eve çok götüreceğim diyor. Bu Rus çayıymış. Russian name?
Dört herbal, mint, another.
No. Understand. Name. Name. Russian name?
Oh, Russian chai, Russian chai.
He, Russian. Rus çayı.
Russian, Rusça herbal chai.
He. Rus çayıymış abi ya. 4 bardak koyuyorsun diyor. Bu sabah diyor öyle bir sana enerji veriyor. Dinç kalkıyorsun ki diyor, bir anlamadım. Helal olsun adama bak. Adam Rus çikolatası getirdi ya. Ben ilk defa gördüm Rus çikolatası. Russian çikolata.
Evet, Russian çikolata.
Wow. Abi adamla ayrı bir kültür var. Adama bir tane çikolata hediye ettim. Adam iki tane çikolata etti. Al işte nasıl kapmış bu kültürü. He?
Okey.
Ne? No no. Afiyet olsun.
Afiyet olsun kanka.
<laughs> Oo abi çok iyi Türkçe konuşuyor ya. Vallahi var ya, bittim yemin ediyorum ya. Burada Dimitri Reis'le bir çay içelim ya. Gelenimiz gidenimiz çok oluyor ya. Ne? Bir atasözü vardı da unuttum ya. Ne? Neyse. <laughs> Bir şu...
Couple çay.
Ne?
Çikolata? Ha?
Ye.
Evet, eat, eat, eat.
Şu çikolatayı bir açayım bakalım.
Конечно, логика России, если бы она посадила своего снайпера, была такая: мы сейчас подстреляем, они испугаются и разбегутся.
Bir bakayım çikolata. İlk defa Rus çikolatası deniyorum ha.
А скорее всего логика такая, что типа мы постреляем, они разозлятся, и сейчас мы быстренько свергнем эту власть.
Oh, very good.
Evet. Oh, I not, I don't test.
Этот вариант я тоже не исключаю.
Bayağı da taşıyor çantasında, muhtemelen kendisi yemiyor. Birilerine ikram ediyor.
Он вообще, он как бы такой немного, мне кажется, трусливый в этом плане.
Aynı zamanda bir daha çikolata verdi. Bu şey Filipinlilerinmiş. Filipin?
Evet, Filipin.
Ye. Ye. Abi verin. Helal olsun ya adama bak ya. Ya muhtemelen kendisi yemiyor. Öyle bir kültüre sahip olmuş ki artık ikram ediyor birilerine. Filipin çikolata. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Very nice.
International chocolate. Rusça, Filipine, Türkçe.
<laughs> No, no Turkish.
Ah, no, Albania, not Turkish.
Yeah,
I think, no.
No.
Ah.
Ülker, Albania, nerenin?
Ülker yok, yok Türkçe mi? Ülker Türkçe. Yok mu?
No, no, no. Albania Türkiye'nin çikolatası değildi ya. Nerenin ki?
Hmm.
No Turkish çikolata.
No Turkish.
Ye, ye.
Okay.
Burada bir Dimitri Reis'le bir oturuyoruz ya. Gerçekten iyi anlaşıyoruz. Çok iyi Türkçe konuşuyor adam. Çayın nasıl demlenebildiğini söyledi. Buna tarif ettim. Bayağı iyi bir şekilde. Çay da güzel oluyor ya. Biraz rüzgar var ama. Çayı koyuyorsun dedim işte <laughs> güzel bir şekilde tarif ettim. Çok seviyor. Kahveyi çok seviyor. Pardon, kahveyi çok seviyor. Ondan sonra çayı çok seviyor. Bana da bir sürü burada çay verdi. Bunlar Rus çayı, bu normal siyah çaydan. Bu ondan sonra bunların hepsi farklı çaylar ya. Bu bizim hani şu dağdaki kekik çayından gibi bir şey. Bunların hepsi Rus çayı. Helal olsun ya. Bunları deneyeceğim. Güzel şeyler bunlar. Bana verdi sağ olsun ya. Ben de ona burada Türk çayı demliyorum adam. Takas ediyoruz. Change, change.
Türk çayını çok seviyor ya. Gerek kendi araştırmalarım olsun, gerek internetsizliğin azizliği, gerekse gelen insanların sayesinde bu adalarla Gelidonya'nın hakkında 3-5 bilgi edindim. Şimdi bu adaların ismi 5 adalar. 5 adalar diye geçiyormuş. Bu adalardan en büyüğü yaklaşık 400 metre. Ondan sonra birinin ismi de en büyüğünün ismi herhalde Deveci Taşı. Deveci Taşı'ymış. Bu adaların taşları, kayaları genellikle çok sivri. Çok sivriymiş. İşte adalardan bir tanesi şu, yaklaşık hangisi diye bakıyorum da, adalardan bir tanesi şu herhalde, adalardan Akdeniz'in bitki örtüsünü temsil ediyor. Aynen. O bir bitki örtüsünü temsil ediyormuş. Kuşlar için önemli bir yer bu adalar. Üreme yapıyorlarmış bazen. Likya coğrafyasında da bu adaların önemi çokmuş. Gelidonya'nın önemi çok zaten Likya coğrafyasında. Çünkü Likya yolu dedin mi Gelidonya Feneri çoğu zaman insanların aklına geliyor. Herkesin aklına da kazınmış. Güzel. Bu aşağıda bir daha fener var ama o küçük işte. Asıl fener oydu herhalde. Eski zamanda birçok gemi burada var ya, akıntılardan dolayı kayalıklara sürüklenmiş o beş adalar denilen yere. Çoğu kişi buraya sualtı mezarlığı diye hitap ediyormuş işte. Ondan sonra buradan bu beş adaların oradan su altından bir tane gemi de çıkartılmış. Ondan sonra Bodrum Sualtı Müzesi'nde sergileniyormuş. Sualtı Müzesi. Sualtı Müzesi'nin olduğunu da ilk defa öğrendim ya. Bodrum Sualtı Müzesi. Böyle. Ondan sonra şimdi ise günümüzde bu adalar ne için kullanılıyor? Tabii ki bu adalar ne için kullanılıyor? Dalgıçların dalış yaptığı yerler olarak kullanılıyor. Ya güzel. Dalgıçlar burada dalış yapıyorlarmış şimdi. Allah. Bu ne oldu lan? Allah Allah. Oturak kırıldı. Dalgıçlar dalış yapıyorlarmış. Güzel ya. Oralar şimdi kullanılıyor. Aynı zamanda milli savunma askerlerimiz veya milli şeyler orada tatbikat yapıyor. Geçen bir ara orada bir yuvarlak şey var ama gözükmüyor pek. Tatbikat yapıyorlar işte. Savaş gemisi falan orayı bombalıyormuş. Bomba mı atıyor artık ne yapıyorsa. O adalarda da bazen tatbikat yapıyorlarmış. Güzel yani ya. Böyle bir Gelidonya Feneri'nin aynı zamanda Taşlık Burnu diye de bir ismi de varmış. Beş adalardan hariç Gelidonya Feneri'nin Taşlık Burnu diye ismi. Böyle mükemmel bir tarihi var ya. Sualtı mezarlığı. Bak, yeni bir şey öğrendim ya. Sualtı mezarlığı.
Birçok gemi şey yapmış. Çok. Gergo George Hus diye bir tane adam var. O bayağı araştırmış işte. Milattan önce 15. yüzyılda ama ne? Bayağı bir gemiyi de o adam bulmuş. Güzel ya. Bura iyi. Aha, herhalde bizim çadırı şey yapıyorlar. Gasp ediyorlar. Dur hele bir gideyim. Çok kalabalık ya. Çok kalabalık oluyor. Güzel. Adaların tarihi de iyi ya. Dalışçılar bayağı dalış yapmak için oraya geliyorlarmış. Tekne turu düzenliyorlar. Çoğu zaman Adrasan tarafında da tekne turu için çok büyük bir önem var. İyi ya. Pek de bilmiyorum da şöyle 3-5 gelen abiye sorduğumda pek de pahalı değil ya. O kadar seni adalara götürüyorlar, koylara götürüyorlar. Bilmiyorum. Kişinin cebine göre değişiyor. Şimdi Dimitri Reis'le su almaya gidiyoruz. Yaklaşık 2 kilometreymiş. 2 kilometre su alıp geleceğiz biraz. Şöyle bir 9-10 litre. Güzel bir yemek yapalım dedik. Eğer market uzak ya biraz, dedim marketten malzeme alalım gelelim de. O yüzden saat geçti ya. Marketten malzeme alıp belki güzel bir yemek yapılabilirdi. Ama uzak. Aslında araba yolundayız yani. Gerçi biraz kötü araba yolu da hiç geçmiyor. Belki bir geçen olsa bir otostop market, ondan sonra buraya geri gelebilirdik şansa da işte. İnsanlar çoğu düzgün araba buraya gelemez yani. Çok taşlıkta çok zarar verir arabasına. Gidelim bir suyumuzu alalım gelelim bakalım. Olmazsa bulgur mulgur makarna bir şeyler vardı. Ton balığı, ketçap metçap ayar veririk, çay may. Yani aç kalmayız. Çeşmeye geldik. Sularımızı dolduruyoruz şimdi. Bayağı bir su dolduracağız ya. Çay içeriz, çorba içeriz. Bu kapta 3 litre alıyor ha bu arada.
Tamam.
Dimitri o tamam.
Bir tamam.
Okey. 2,5 litreli doldurdu. Suyumuzu dolduralım. Ah be, market uzakmış ya. Karaöz'e diyor 11 kilometre. 11 kilometre. Sıkıntı, bir de geri dönüş var. Yoksa hani, düz yol yani, hemen gideriz de güzel bir şeyler alırdık. Şurada suyumuzu bir dolduralım, ondan sonra gidelim.
Güzel ya.
Tamam.
Okey. Biraz su kireçti. Bekleyince gidiyor Allah'tan kireci. Allah be. Şimdi Dimitri kralla konuşuyoruz. Şey diyor, büyük araba çok iyi ya.
Big araba, good autostop.
<laughs>
10 kilometer no problem. 100 kilometer no problem. Everything.
Ya şu tırlarda bahsediyor abi, tırlar, tırcılar diyor hep diyor ne zaman diyor denk gelse diyor alıyorlar diyor ve çok uzun kilometre götürüyor diyor. Evet ama biraz slow.
Slow, slowly, slowly, but too much distance, big distance.
Yeah. I am slow, no. I don't know. Herhalde şey demeye çalıştım. Yavaş gitmesini pek sevmiyorum demeye çalıştım. Ama anlamadı. Daha doğrusu ben diyemedim. Ama güzel ya, ama harbiden ne çok uzun kilometre götürüyorlar yani. Güzel. Bu iyi bir şey. Bir otostopçu için ne kadar çok kilometre o kadar iyidir. Mekanımıza geldik. Şimdi bir burada bulgur yemeği yapıyoruz. Bulgur yemeği. Bakalım 3 kişiyiz. Bayağı bulgur koydum. Biz bir bulgurumuz pişsin.
О.
Tuzumuzu, bulyonumuzu
Чады.
Çatay, Çatay.
etiketledim. Allah Allah, çadırdan, rüzgardan çadırım
Çadır. Вы там привязали, да?
Да, но это неправильно, что у нас вообще там
kırılıyordu herhalde. Neyse şuna bir bakayım ya, dur bakayım. Bulgurumuz pişti. Daha yeni bir rüzgar vardı da ateşi söndürdüm ya. Çadırın poli kırılıyordu rüzgardan. Bize bir afiyet olsun. Biraz çok kişiyiz diye bulguru çok koydum ama çok iyi oldu tadı. Hiç merak etmeyin. Bir de çay koyacağım şimdi. Tüpümü doldurduydum, küçük tüpümü de. Bize bir afiyet olsun.
Çayımı aldım. Çadırın içine kaçtım. Çünkü dışarıda öyle bir rüzgar var ki çadırımın poli çatladı. Rüzgardan çadırım yana doğru yatıyor. Şu an ben de içindeyim. Neyse ki bir şey olmuyor. Böyle ilk defa bu kadar şiddetli rüzgar gördüm ya. Gelidonya Feneri'nin dört bir yanı açık ya. Muhtemelen değişik bir konumda. Öyle bir rüzgar vuruyor ki böyle çok, çok enteresan ya. Ben nasıl bu kadar şiddetli rüzgar oluyor anlamadım. Oo, çayımız da çok güzel olmuş. Rüzgar da vuruyor ama olsun var biraz. Buradayız. Sağ olsun Dimitri Reis, arkadaşım biraz Türkçe bilmesi benim İngilizcemi daha çok hızlı pekiştirebilmeme çok yardımcı oluyor. Mesela bazen o arkadaş Türkçe biliyor. Allah herhalde çadırımızı komple vallahi bugün. Bugün sabah edemeyeceğiz. İnşallah durur ya. Bu nasıl şey? Neyse, arkadaşım biraz Türkçe bilmesi o hem Rusça hem İngilizce biraz mesela şu ney bu ney diye sorabiliyorsun. Yabancılık çekmiyorsun. İki kere sorduktan sonra üçüncüde zaten o kelimeyi bir daha unutmuyor. Neyse, şiddetli bir rüzgar var. Böyle Dimitri de iyi adam. Güzel ya. Sohbet muhabbet ediyor ya. Şu çayımızı şuraya koyalım. Valla bugünkü videomuz da böyleydi. Hoşunuza gittiyse bir beğenmeyi ya da değerli bir yorumunuz varsa yazmayı unutmayınız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben Stajyer Seyyah. Böyle kanalımda gezi, otostop, kamp, enteresan enteresan şeyler yapıyorum. Bu şekilde bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Buralardayız. Sabah çıkabilir miyiz bilmiyorum ama inşallah çıkarız ya.